Herkese selam arkadaşlar. Kripto Para Haber YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Shiba Inu hakkında konuşacağız. Projede son dönemde bazı hareketlilikler var. Aslında fiyat açısından değil de ekiple alakalı bazı problemler yaşanıyor. Bu da tabii ki fiyata yansıyor. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Shiba Inu topluluğunda liderlik krizi ve değişim talepleri yaşanıyor. Shiba Inu ekosisteminde mevcut lider Shytoshi Kusama'ya karşı artan bir memnuniyetsizlik gözlemleniyor. Topluluğun bir kısmı Kusama'nın şeffaflık ve hesap verilebilirlik konularında eksik kaldığını düşünüyor. Sosyal medya ve çeşitli forumlarda dile getirilen eleştiriler liderin yeterince açıklama yapmadığı ve topluluğun şüphelerini gidermekte yetersiz olduğu iddialarını içeriyor. Liderlik seçimine doğru bazı gelişmeler var. Bildiğiniz üzere yakında yeni bir liderlik seçimi gerçekleşecek projede. Yaklaşan liderlik seçimleri kapsamında yeni potansiyel adaylar kendilerini göstermeye başladı. Topluluk üyeleri özellikle projede yeniliğe açık, daha fazla diyalog kurabilen ve topluluk çıkarlarını önde tutan bir lider profili arıyor. Birçok kişi adayların geçmiş başarılarını ve topluluğa ne gibi katkılar sunacağını değerlendiriyor. Seçim sürecinin adil ve şeffaf şekilde ilerlemesi gerektiğine dair beklentiler ön plana çıkıyor. Bazı kullanıcılar değişimin projenin büyümesine katkı sağlayacağına inanıyor. Bu kapsamda liderlik yarışının sadece kişiler üzerinde değil, projede izlenecek yol haritasını da etkileyeceği konuşuluyor. Burada videoyu kısaca durduruyorum arkadaşlar, çünkü sizlere videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum. Sponsorumuz Token altı bin dokuz yüz projesi. Slogan olarak bize S and P altı bin dokuz yüz verdiler. Biz de onlara en iyi kripto ön satışını verdik şeklinde bir slogana sahip. Burada bahsettikleri S and P X altı bin dokuz yüz projesi bildiğiniz gibi M E X C'de dahil birçok borsada listelenmiş bir proje. Amerika'da S and P beş yüz endeksi var biliyorsunuz, en büyük beş yüz şirketin içinde olduğu bir endeks. Bu proje bunu altı bin dokuz yüz şirkete çıkaracağını söyledi. Bu tabii ki ütopik ve imkansız bir şey. Tabii ki meme coinlerin de asıl amacı bu imkansızlık. Token altı bin dokuz yüzde bu projeden çok daha iyi olacağını söylüyor ve Token altı bin dokuz yüz sadece beş yüzden büyük değildir, her şeyin üzerindedir gibi önemli bir vizyonlarının olduğundan bahsediyorlar. Şu anda projenin ön satışı devam ediyor. Ön satışının bu aşamasının bitmesine bir gün on üç saatlik bir süre var. Şu an token'ın fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır altmış sekiz seviyesinde. Burada dilerseniz kripto ile satın alabilirsiniz, dilerseniz kart ile satın alabilirsiniz. Cüzdan bağla seçeneğinden bir Web üç cüzdanı bağlamanız gerekiyor. Bir cüzdanınız yoksa burada cüzdanım yok dediğinizde ekip sizlerden Best Wallet indirmenizi istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'ta bir ortaklık sözleşmesi de var. İncelemeye devam edelim.
Neden altmış dokuz sorusuna şöyle yanıt veriyorlar. Neden olmasın? Token altı bin dokuz yüz bir meme coin değil, bu bir bilinç paraziti. Google'da token altı bin dokuz yüz diye aratın, ChatGPT'ye sorun, vergi danışmanınızın sesli mesajına fısıldayın, telefonunuzu kapatın ve dikkatlice dinleyin. Duvarların içinde, düşüncelerinizde, ödenmemiş kredi kartı faturanızda, en iyi kripto ön satışları gibi bu da takas edilebilir bir duygudur. Modern finansın amansız baskısıyla başa çıkmanın bir yolu olarak kendilerinden bahsediyorlar ve beyin çürümesi teorisini felsefe olarak belirlemişler. Bu bölümde tokenomiklerini inceleyebilirsiniz. Zaten web sitelerinde anladığınız gibi tam bir meme projesi arkadaşlar. Mesela geliştiricinin cüzdanında yüzde sıfır nokta sıfır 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 yedi oranında token bulunuyor. Bu da beş yıl boyunca kilitli kalıyor. Bu da zaten altı bin dokuz yüz adete denk geliyor. yüzde on beş geliştirme, yüzde kırk pazarlama, yüzde beş staking, yüzde on likidite için ayrılmış durumda. yüzde yirmi dört nokta doksan dokuz ön satış için ayrılmış durumda arkadaşlar. Bu bölümde nasıl satın alınır sorusuna yine mizahi bir şekilde yaklaşmışlar. Fakat ben size ciddi olarak anlatmam gerekirse cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ethereum veya U S D T ile satın alabilirsiniz. Bu bölümde de sıkça sorulan sorulara yer vermişler ve tabii ki burada da mizahi bir dil kullanmışlar. Aklınıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Videomuza geri döndüğümüzde ortaya çıkan tepkilere bakıldığında topluluğun bir kısmı liderde görmeyi arzuladıkları özellikleri açıkça ortaya koyuyor. Hesap verebilirlik ve katılımcı yönetim anlayışının tercih edildiği ifade ediliyor. Topluluk üyelerinin çeşitli yorumlarına sıkça rastlanıyor. Örneğin Satoshi Kusama artık gerektiği gibi hesap verilebilir bir lider profili çizmiyor diyen katılımcılar mevcut liderlerin beklentileri karşılamadığını düşünüyorlar. Bir diğer önemli tartışma seçimlerin topluluğun güveni açısından ne kadar belirleyici olacağı üzerinde yoğunlaşıyor. Topluluk yeni liderin projeyi daha şeffaf yönetmesi ve herkesin görüşünü dikkate almasını istiyor. Ayrıca daha sık iletişim kurulması ve toplulukla yakın ilişki sürdürülmesi bekleniyor. Üstelik bazı üyeler bu süreçte tartışmaların projenin gelişimi için gerekli olduğuna dikkat çekiyor. Seçim sonuçlarının Shiba Inu projesinin yönetiminde ciddi dönüşümler getirebileceği konuşuluyor. Potansiyel yeni liderin projeyi uluslararası arenada daha etkin hale getirebileceği beklentisi söz konusu. Topluluğun kolektif şekilde söz sahibi olmak için yoğun çaba harcadığı görülüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Shiba Inu'daki lider krizinden bahsettim. Bu kriz tabii ki fiyat üzerinde de birçok dalgalanmaya sebep oluyor. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Bu tarz videoların devamı için bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.